Arkadaşlar merhaba. 11. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi 2. dönem 1. yazılı örnek sorularla beraberiz. Arkadaşlar sorularımız MEB senaryolarına uygun bir şekilde sizler için biraz da fazla soru hazırladım. Daha işinize yaraması için, daha fazla soru görmeniz için arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar kanalımızın büyümesi için sizlerden abone olup ve bildirimleri açıp ve yorumlara yaparsanız arkadaşlar kanalımıza destek olmuş olursunuz. Hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Birinci sorumuz, bu ayette geçen ihsan kavramı ne demektir? Kısaca açıklayınız. Allah'a, Allah için dindar ve ihlaslı olarak dua edin. Mü'min suresi 14. ayet. Arkadaşlar ihlas kelimesinin anlamı şudur: İnsanın inancında, ibadetlerinde, bütün söz ve davranışlarda yalnızca Allah'ın rızasını gözetip ikiyüzlülükten uzak olması demektir. O zaman şöyle yazalım. İhlas, insanın bütün davranışlarında yalnızca Allah'ın rızasını gözetip ikiyüzlülükten uzak durma. Hemen ikinci soruya geçelim arkadaşlar. İkinci sorumuzda bu ayette alt çizili muhsin kavramını ihsan kavramı ile ilişkilendirerek açıklayınız. Bilakis kim muhsin olarak yüzünü Allah'a döndürürse, Allah hakkıyla kulluk ederse onun ecri Rabbi katındadır. Öyleler için ne bir korku vardır ne de üzüntü çekerler. Bakara suresi 112. ayet. Arkadaşlar muhsin kelimesi tabii ki ihsan kelimesinden geliyor. Kur'an ve hadislerde ihsan kavramı insana nispet ediliyor arkadaşlar. Üç türlü kullanılıyor. Birincisi Allah'a karşı ihsan. Bu şartlarına uygun olarak iman etmek demek. Allah'ın emir yasaklarına uymak demektir. Muhsin ise arkadaşlar işi en güzel şekilde yerine getirmek için gayret gösteren kişi.
Aynı zamanda arkadaşlar muhsin kelimesi ihsan sahibi kimselere de muhsin deniyor. Bu şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. İhsan kavramıyla nasıl ilişkilendireceğiz? Az önce söylediğim gibi Allah'a karşı ihsan bu şartlarına uygun olarak Allah'a iman etmek, Allah'ın emir yasaklarına uymaktır. Yani ihsan kavramıyla ilişkilendireceğiz. Bu şekilde açıklamanız yeterlidir arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, Hazreti Peygamber'in bu olayda açıkladığı kavram nedir arkadaşlar? Yıldız sorulardan birisi, çok kaliteli hazırlanmış. Hemen bir bakalım. Hazreti Peygamber bir defasında sahabeyle sohbet ederken toprak üstünde bazı çizgiler çizilerek bir kavramı açıklamış. Bakın o kavramı yazmadık. O kavramı bulmamız isteniyor. Hazreti Peygamber ardından bunların hepsinin Allah'a götürdüğünü belirtmiş. Ancak kendi yolunu diğerlerinden ayırmak amacıyla işte benim doğru yolum diye buyurmuştur. Arkadaşlar burada Hazreti Peygamber'in bu olayda açıkladığı kavram nedir? Hemen cevaplandıralım. Arkadaşlar buradaki kavram tabii ki sırat-ı müstakim. Fatiha suresini hepiniz biliyorsunuz. İhdinas sıratal müstakim'deki bizi dosdoğru yola ilet kelimesi, daha doğrusu sırat-ı müstakim kavramıyla açıklanıyor. Dördüncü soruya bakalım. Kur'an ve hadislerde en çok kullanılan İslam dininin temel kavramlarından biri olan takva kavramını açıklayacağız arkadaşlar. Kur'an'da arkadaşlar geçen kavramlar neydi? Ünitemiz bu şekilde. Kur'an'daki kavramlara bir bakıyoruz. Takva kelimesine bakacağız şimdi. Takva ne demekti arkadaşlar? Birçok anlam var. Müminin Allah'ın emir ve yasaklarına uyup tüm tutum ve davranışlarına Allah'a kulluk bilinciyle hareket ederek onun koruması altına girmesi. Biraz kısaltacağım bunu. Arkadaşlar bir diğer anlamı takvanın haramlardan sakınmaktır. Takva kavramının birçok anlamı var ama genel anlamı bu şekilde söylememiz yeterlidir.
Beşinci soruya bakalım hemen. Bu ayet deizmin düşüncelerini hangisini çürütecek mahiyettedir açıklayınız. Arkadaşlar deizm düşüncesi neydi? Tanrı'nın varlığını kabul etmekle birlikte nübüvveti yani peygamberliği ve vahyi reddeden bir felsefi yaklaşımdı arkadaşlar. Şimdi bu ayete bakalım. Kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar. Bana iman etsinler. Bakara suresinde geçiyor arkadaşlar. Burada deizmle ilgili hangi düşüncesine ters? İslam inancına göre Allah insan alem ilişkisi devamlı ve dinamik bir ilişkidir. Bu deizmin iddia ettiği gibi bitmiş bir ilişki değildir. Kısaltıyorum biraz arkadaşlar. Bu deizmin iddia ettiği gibi olmuş bitmiş bir ilişki değildir. Hemen diğer soruya geçelim arkadaşlar. 6. soru hidayet kavramının zıddıyla beraber açıklayacağız. Hidayet kavramı neydi arkadaşlar? Önce onu açıklayacağız. Zıddını da burada soruda söyleyeceğiz. En genel anlamıyla hidayet kişiye dünya ve ahirette mutluluğunu sağlayacak yolu göstermek arkadaşlar. Bu şekilde tanımlayalım. Kişiye dünya ve ahiret mutluluğunu sağlayacak yolu göstermek. Kısaca yazıyorum. Bu yol için kılavuzluk etmek. Tabii ki bunun zıddı. Zıddı ise arkadaşlar neydi? Dalalet kelimesiyle açıklıyoruz. Tamam. Hemen 7. soruya geçelim. Allah'ın her an beni görmektedir. Allah her an beni görmektedir. Her yaptığımı bilmektedir. Benim kalbimden geçenlerden bile haberdardır. Duygularını taşıyan bir insan hangi şuurla hareket etmektedir? Arkadaşlar gene yıldız sorulardan çok kaliteli hazırlanmış bir soru. Gene çok keyifli bir soru. Hemen bakalım arkadaşlar. Buraya tabii ki Allah'ı görüyormuşçasına hareket etmek, davranmak ihsan kelimesi. O zaman bu duyguyu taşıyan bir insan ihsan şuuru ile hareket etmektedir. Tamam arkadaşlar. Bu şekilde yazacağız. 8. soru.
Sizden biriniz Allah'a kulluktaki samimiyetini güzelleştirirse yaptığı her iyilik onun için 10 katından 700 katına kadar çoğaltılarak yazılır. Hz. Peygamber'in bu hadisinde vurgulanan kavram nedir? Gördüğünüz üzere yine kavram üzerinde. Arkadaşlar Allah'a kulluktaki samimiyet neydi? İhlas kelimesiyle bunu açıklıyorduk arkadaşlar. İhlasla ihsanı karıştırmayın lütfen. Aralarındaki fark şu: İhsan Allah'ı görüyormuşçasına hareket etmek, ona göre davranmak, hayatını ona göre düzenlemek demektir. İhlas ise Allah için samimiyet, içtenlik, ikiyüzlülükten uzak durmaktır arkadaşlar. Hemen sorularımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Son bölümdeyiz. 9. soru, buna göre salih amellere giren 3 davranışı açıklayınız ya da yazınız. Kur'an'da ve hadislerde inananlardan bu tür salih ameller işlemeleri ise. Salih ameller işlemeleri Kur'an-ı Kerim'de isteniyor. Arkadaşlar salih amellere girecek 3 tane şey yapacağız. Ne diyelim mesela? Anne babaya saygı. Anne babaya saygı. Yardım etmek. Yardım ya da sadaka. Bu da arkadaşlar nedir? Salih amel arasındadır arkadaşlar. İnsanlarla iyi geçinmek. Bu da salih amele girer. Bizden 3 tane istediği için biz 3 tane yazdık. Değerli arkadaşlarım, son sorumuz bu yazılı örnek sorularında inançla ilgili felsefi yaklaşımlardan teistlik hakkında iki cümle yazmamız isteniyor arkadaşlar. Genel son ünitemiz 4. ünite. Teizmde arkadaşlar ne vardı? Tanrı anlayışının açık özelliği tek tanrıcı oluşudur. Tek tanrıcı anlayışa sahiptir diye yorumlayabilirsiniz. İkinci özellik olarak arkadaşlar alemi yaratan varlığı mutlak bir tanrı olduğu. Alemi yaratan. Tabii ki bu tanrı sadece arkadaşlar alemi yaratmıştır ya da ondan sonra bırakmıştır. Yani deizm gibi değil de alemi yaratan varlığı mutlak bir varlık. Bu arkadaşlar teizmle ilgili iki tane cümle yazabiliriz. Değerli arkadaşlarım, yazılı sorularımızın sonuna geldik. Hepinize şimdiden başarılar dilerim.